Arkadaşlar, human human. Ben de human. Bay bayan yok human. Human, human. Güzel fikir. Bak. Kahve makinesi. Kutsamışlar. Kafe çalışıyorlar. Güneş. Mekan güzel. Bak bak bak. Şu koltuğun favorisi çok. Mekan. Masa. Klimalar çalışıyor. İnsanlar cool. Baristalar burada çalışıyor. Kafenin kralı. Bak, eski usul kapı. Türkiye Cumhuriyetler, Ottoman Empire diyorum. Bak açılışa bak. Cam böyle açılıyor. İtiyorsun, kapı açılıyor. Ottoman. Bak bu Ottoman kafası. Allah. Çarşı. Arabalar ucuz. Adım attığın an duruyor. Ama mevzu lüks arabalar değil. İnsaniyet, kural. Kural burada çalışıyor. Buna İngiliz kafası diyorlar. Soldan gidiyor. İngiliz kuralları da var. Ama ne kadar İngiliz kuralları da olsa Türk kafası, Türk yüreği, Türkiye Cumhuriyetler, Türk insanı. Çok misafirperverler, çok yardımseverler. Ta Kırım'dan gelmişler, Kırgızistan'dan gelmişler, Müslüman ülkelerden, Afrika'dan gelmişler. Çok duygulandım, çok fazla Türk'le tanıştım. Bu kadar Türkiye Cumhuriyeti olduğunu ben Ankara'da yaşayan bir Türk olarak bilmiyordum. Hani biz Türk'üz diyoruz ama Türk milleti güzel bir millet. Çok geniş bir coğrafyada Atatürk milliyetçiliği Türkçülükle başlar, bunu unutmayın. Türk olmak kötü bir şey değil. Çok geniş bir coğrafya, çok geniş bir tarih. İnsan yaşadıkça anlıyor. Ben otuz dokuz yaşındayım, spor hocasıyım. Güzel, Kıbrıs'a gelin.